Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirip tüm olarak işaretlerseniz de yüklediğim tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün Reyyan marka ortası boş kenarları desenli bir yazmam var. Önce kullanacağım iplerimi göstereceğim. Altın Başak 142 numara zemini için kullandım. Ekru rengi yazmam. İpim de zeminle aynı renk olan çimen için kullandığım aynı renk olan ekru rengi Altın Başak 142 numara. Bu Yunus marka 340 numara. Şöyle. Altın Başak 198 numara. Altın Başak 426 idi galiba. Evet. Altın Başak 426 numara. Bu da Altın Başak ama numarası yok. İçinden kağıdı düşmüş. Hardal sarısı. 21 numara tığ kullanıyorum. Bir tane pipete ihtiyacımız var. Bu küçük ayranlardaki meyve suları, sütlerdeki pipetler. Küçük pipetlerden. Şöyle hemen oyamı da göstereyim. Netleştirelim görüntümüzü. Evet. Şöyle arkadaşlar, oyamız bu şekilde. Tığlamamı iki zincirle yaptım. Şöyle şurada göründüğü gibi. Şöyle şu kadar bir yer bıraktım sizin için. Şurada yapılışını göstereceğim size. Şimdi bu kalan yerde yine hep birlikte yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, ipimizin üzerine ilmeğimizi oluşturduktan sonra herhangi bir tığ battısından bir sık iğne ile sabitliyoruz. Şöyle göründüğü gibi burada bir sık iğne ile sabitledik. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımın başını iki kez doladım. 1, 2 tığ battısı atlayıp üçüncünün altından giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, pardon bir kez dolamışım. Evet, girdim. Önce 1, sonra 2, 2 ve 2 çıkıyorum. Şöyle. 1, 2 tane zincir çektim. Tığımın başını bir kez doladım. Bu yapmış olduğum trabzanın üzerine küçük trabzanlar yaparak dolduracağım. İkişer ikişer çıktım. İlk başta çektiğim zincirle birlikte 2 tane oldu. Tığımın başını bir kez doladım. Alttaki trabzandan giriyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Tığımın başını bir kez doladım. Yine aynı yerden girip 2, 2 çıktım. Tığımın başını bir kez doladım. 2, 2 çıktım. Şurada düğümüm de buraya denk geldi. Evet, 5 olmuş. Trabzanlara devam ediyorum. 6, tığımın başını bir kez doladım. Aynı yerden girdim. 2, 2 çıktım. 7, tığımın başını bir kez doladım. Yine aynı yerden giriyorum. İkişer, ikişer çıkıyorum. 8. 8 tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir sonraki tığ battısına girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığın başını yine iki kez doluyorum. 2 tığ battısı atlayıp üçüncünün altından girip önce 1, sonra 2, 2 ve 2 çıktım.
İki tane zincir çektim. Birinci trabzanım. Tığımın başını bir kez doladım. Alttaki oluşturduğum yuvadan giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Tığımın başını bir kez doladım. Aynı yerden giriyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 3 oldu. Devam ediyorum. 4, 5, ikili trabzanlar yapıyorum. 6, tığımın başını bir kez doladım. Aynı yerden girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 7 ve 8. 8 tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir sonraki tığ battıya girip kapatıyorum. Çimenimiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen ben bu kalan yeri tamamlayacağım. Sonra hep birlikte üstün motifine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, renkli ipimi aldım. Hemen bir tane ilmek oluşturuyorum. Evet, ilmeğimi oluşturdum. Şimdi burada bakın aralıklarını göstereyim ben size. İki motif arasında biraz görüntümü netleştireceğim. İki motif arasında ben bu kadar boşluk bıraktım. İsterseniz siz bir tane bırakabilirsiniz. Ben iki tane bıraktım şöyle. İki tane boş bıraktım ama siz isterseniz bir tane bırakabilirsiniz. Şöyle biraz daha yakın olur. Ben motifleri biraz büyük olduğu için çok yakın olsun istemedim. O yüzden ikişer tane bıraktım. Hemen ikişer tane de kaç tane saydığımı göstereceğim size. Siz ona göre eksiltir ya da çoğaltırsınız. Bakın en sonuncusunu buraya yapmışım. Sonra bir, iki tane boş bıraktım. Bu üçüncüye motifimi bağlayacağım. Şuraya dördüncüye 5 zincirleri sayarsak 1, 2, 3, dördüncüye yapıyorum motifimi. Dördüncüye yapıp üçüncüye bağlıyorum. Arada iki tane kalmış oluyor. Şöyle. Siz bir tane bırakacaksanız eğer buraya bağlayacaksınız. Buradan başlayacaksınız, buraya bağlayacaksınız. Arada bir tane kalmış olacak. Şöyle. Hemen burada ilmeğimi buraya sabitliyorum. Şöyle 5 zincirin altından girip ilmeğimi buraya sabitledim. Üzerine bir tane zincirimi çektim ve ilmeğimi uzatıyorum. Şöyle. Bir tığ battısı boylarında olsa yeterli arkadaşlar. Şöyle bunu tuttum burada, sıkıca tuttum. Zincirin altından girdim, ilmek aldım. Dibine bir zincir çektim. 2. Yine zincirin altından girdim, ilmek aldım. Dibine bir zincir çektim. 3. Zincirin altından girdim, ilmek aldım. Dibine bir zincir çektim. 4. 5 6 7 8 9 ve 10. Şöyle 10 tane ilmeğimi topladım. Ben kapatırken şuradaki ipi tutuyorum. İsterseniz direkt kapatabilirsiniz oradaki ipi tutmadan ama daha sağlam olsun diye ben şuradaki ipten yapıyorum. Şöyle şu şekilde göstereyim. Bakın buradaki ipimi tutmuştum. Hemen buradan o tuttuğum ipten şuradan giriyorum. Bakın şuradan girdim. Buradan da bir ilmek aldım. İkisini bir kapattım. Şöyle.
Daha sağlam olsun diye ben bu şekilde yapıyorum. Burada düğümlemiş oluyorum. İsterseniz siz direkt hiç oradan girmeden direkt kapatabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Arka tarafını çevirdim. Şurada bakın ilk trabzanımın tepesinden giriyorum. 8 zincirimi buraya sabitledim. Rahat dönebilmek için bir tane zincir çektim. Ön tarafını çevirdim tekrardan. Bu 8 zincirin altından girip bir sık iğne yapıyorum. Şöyle yuvama giriş yapmış oldum. Bir tane zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Pipetimi alıyorum, hemen ilmeğimi pipetime geçiriyorum. Şöyle. Zincirin altından girdim, ipin ucunu alarak bir ilmek aldım oradan. Bir tane zincir çekerek düğümledim, pipetime taktım. Zincirin altından girdim, tığımla ipin ucunu aldım, yukarıya çıkardım. Dibine bir tane zincir çektim. Pipetime taktım. Zincirin altından giriyorum. İlmek alıyorum, yukarı çıkarttım. Bir tane zincir çektim, ilmeğimi uzatıp pipetime taktım. 4 oldu. 5, 6, 7, pardon, 8, 9, 10, 11. Şimdi 12.sini örümcek yapacağız arkadaşlar. Şu pipette topladığım örümcekle, pardon, ilmekler kadar bir örümcek yapacağım. Şu biraz geriye çekelim. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Topladığım ilmekler boyunda bir örümcek yapıyorum. Bakın şöyle. Hemen burada bir zincir çektim. Pipetimi çıkartıyorum şimdi. Şöyle biraz bastırıyorum ki el ütüsü yapmış oluyoruz. Hem de ilmeklerin dönmesini engelliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Arkasını çevirdim. Bir tane zincir çekmiştim. Birinci ilmeğimi aldım. Buraya bir zincirimi kapattım. Bir zincir çektim. İkinci ilmeğimi aldım. Kapattım. Buradaki aralardaki bir tane zincirli biraz gevşek çekin arkadaşlar. Yoksa üstüne yapacağımız pimpiriklerde zorlanırız. Aralara bir tane zincir çekip sıradaki ilmeği alıyorum. Dediğim gibi zincirlerimi biraz gevşek çekiyorum.
Bir zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. Bir zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. Bir zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım. İlmeğin tepesinde kapattım. Bir zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. Yine bir zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi alıp kapattım. Bir zincir, tekrar dönüş yaptım. Bu en son çektiğim bir zinciri rahat dönebilmek için çekiyorum. Şimdi burada bakın ilmeklerin arasında birer tane zincir çektik. Hep o aralara giriyoruz arkadaşlar. Bakın ilk araya girdim. Bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı arada girdim ve kapattım. Şöyle. Hemen sıradaki bir zincirlik boşluğumuza giriyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yerde, pardon, görüntü arada bulanıklaşıyor. O yüzden görmekte biraz zorlanıyorum, kusura bakmayın. Şu ışığı bir düzelteyim ben. Evet, böyle daha net oldu sanki. Evet, 5 zincirimi yine aynı arada, bakın şurada da ilmeklerin diplerinden de giriş yapabilirsiniz. Şöyle girdim, 5 zincirimi kapattım. Hemen şöyle göstereyim, açarak göstereceğim size. Bakın şuradan sıradaki ilmeğin boşluğundan şöyle şu şekilde giriş yapmış oldum. Bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yere girip kapatıyorum. Bu aralarda birer zincir çekmiştik ya, onları aralarımız belli olsun diye gevşek çekin demiştim arkadaşlar. Bakın şöyle. Benimki biraz sıkı olmuş. O yüzden tam net belli olmuyor. Tabii kameraya bakarken biraz farklı olabiliyor elimiz normal yaptığımızdan. Bir sık iğne ile sıradaki araya geçiş yaptım. 5 zincir çektim. Aynı yerden girdim ve kapattım. Şöyle. Hemen bir sık iğne ile sıradaki, bakın şurada belli, sıradaki boşluktan giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yerden girip kapatıyorum. Tabii biz bu şekilde kameraya bakarken biraz zorlanabiliyoruz arkadaşlar. Siz direkt elinizde gördüğünüz zaman daha rahat yapacaksınız. Sıradaki boşluğa bir sık iğne ile geçiş yaptım. 5 tane zincirimi çektim. Aynı yerden girip kapatıyorum. Ben şu kalan kısmı hemen kamera arkasına yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet, ben sonuncu boşluğa geldim. Bakın şurada şöyle. Onu da birlikte yapalım.
Kamera arkasında çok rahat bir şekilde yapabildim ama dediğim gibi kameraya bakarken biraz zorlanabiliyorum. Bakın yine oldu. Yine zorlandım. Evet. Sonuncu pimpirimi yaptıktan sonra şöyle bir sıkıştırıyorum burayı. Sıkı sıkı bir tane zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum. Bu kadar. Çok basit aslında arkadaşlar. Bakmayın kameraya bakarken zorlandığıma. Kendiniz direkt bakarak yapınca çok kolay olduğunu göreceksiniz zaten. Şöyle çok güzel, çok da gösterişli bir oya. Çok da hızlı ilerliyor. Şöyle hemen ben ipimi bırakayım da göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde biraz büyüteyim görüntüyü. Hep birlikte yaptığımız sonuncusu bu. Netleştirelim. Evet. Bakın çok güzel, çok basit, çok da gösterişli bir oya arkadaşlar. Çabucak da bitiyor. Şöyle küçültelim tekrar. Evet. Bakın şöyle. Çeyizlikle yapılabilecek bir oya. Bu sipariş bir yazma. Sipariş yaptığım kişi kendisi kullanacakmış. Böyle çok da güzel oldu, gösterişli oldu. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle tekrardan şuraya koyalım. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca ben videolarımı yüklerken biraz hızlandırıyorum arkadaşlar. O yüzden eğer çok hızlı gelirse anlatımı biraz ayarlardan oynatma hızını düşürerek yavaş bir şekilde oynatıp izleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Kanalıma abone olmayı ve emeklerim için videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.